İlk olarak üç litre ağırlığındaki ayçiçek yağı ile başlayalım, fiyatı doksan lira. Komili markasına ait dört litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yüz otuz lira. Sola'dan dev boydaki havlu kağıdının fiyatı elli lira. Tat markasına ait iki kilogram ağırlığındaki baldo pirincin fiyatı seksen beş lira. Sinangil markasına ait beş kilogram ağırlığındaki unların paket fiyatları yetmiş lira. bir kilogram ağırlığındaki Güzel Çay Filiz Çay'ın kilogram fiyatı doksan lira. Werner markasına ait çamaşır yumuşatıcılarının fiyatları kırk lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. dört adetten oluşan Sofya markasına ait havlu kağıdın fiyatı altmış beş lira. sekiz yüz gram ağırlığındaki Gemlik az tuzlu siyah zeytinin fiyatı altmış beş lira. Pınar markasına ait süzme peynirlerin fiyatları seksen dokuz lira. üç adetten oluşan çok amaçlı mikrofiber bezlerin fiyatları otuz lira. Selpak'tan on iki adetten oluşan çift katlı havlu kağıtların fiyatları yüz on lira. Fairy'den bir buçuk litre ağırlığındaki deterjanların fiyatları elli dokuz lira. Finish'ten otuz altı adetten oluşan makine tabletinin fiyatı yetmiş beş lira. Alo markasına iki nokta iki kilogram ağırlığındaki deterjanlar altmış beş lira. Yudum marka bir litre ağırlığındaki ayçiçek yağların fiyatları yirmi beş lira. Selpak'tan sekiz adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıtları kırk üç lira. Yayla markasına ait bir kilogram ağırlığındaki ithal pilavlık pirinçler on dokuz lira. iki litre ağırlığındaki zeytinyağların fiyatları iki yüz lira. Yayla markasına ait bir kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı yirmi üç lira. Sırma marka beş litre ağırlığındaki ayçiçek yağların fiyatları yüz otuz lira. Gözde marka beş kilogram ağırlığındaki pilavlık pirincin fiyatı yetmiş lira. Oba markasına ait beş yüz gram makarnaların fiyatları on bir lira. Söke marka bir kilogramlık unların paket fiyatları on üç lira. Şenpiliç markasına ait piliç kalçalı butların kilogram fiyatları kırk beş lira. Elidor markasına ait şampuan çeşitlerinin fiyatları altmış beş lira. beş litre ağırlığındaki Oba markasına ait ayçiçek yağları yüz kırk lira. Oldukça güzel indirimler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Selpak markasına ait iki katlı havlu kağıtlar yirmi dört lira. bir kilogram ağırlığındaki Söke markasına ait unların fiyatları on üç lira. Finish marka seksen adetten oluşan makine tabletinin fiyatı yüz altmış lira. Marmara Birlik'ten beş yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı kırk altı lira. Solo markasına ait yirmi dört adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı doksan lira. altı adetten oluşan bardak çeşitlerinin fiyatları otuz lira. Pişirme kağıdının fiyatı otuz lira. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. La markasına ait bardakların fiyatları on lira.
Oldukça şık görünüşe sahip kadın terlikleri gelecek otuz beş lira fiyatları. Öncü markasına ait büyük boydaki salçanın fiyatı yüz beş lira. Torku markasına ait yedi yüz gram ağırlığındaki çikolataların fiyatları seksen dört T L. Yayla markasına ait iki kilogram ağırlığındaki pilavlık pirinçlerin fiyatları kırk lira. Sleepy markasına ait bezlerin fiyatları altmış beş lira. Ankara marka beş yüz gram ağırlığındaki makarna çeşitlerinin fiyatları on bir lira. Torku marka beş yüz gram ağırlığındaki helva çeşitlerinin fiyatları kırk yedi lira. Pınar marka bir litre ağırlığındaki tam yağlı sütlerin paket fiyatları yirmi lira. Solo'dan yirmi dört adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz lira. bir kilogram ağırlığındaki bal küpü harman çayın fiyatı yetmiş lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.